Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sınırsız can nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce MCP Master'dan Minecraft'ımızı açıyorsunuz. MCP Master önceki videolarında mod yükleme falan gösterdim. Aşağıda açıklama kısmında onların hepsinin linkini bulabilirsiniz. Ayrıca MCP Master'ın da linkini bulabilirsiniz. Şimdi MCP Master'la açıyorsunuz videoyu. Video diyorum oyunu. Buradan işte seviyeyi abi de MCP Master Türkçe oldu. Uçum istediğinizi açın. Buradan iksir yazıyor. Sağ sol altta. Ona tıklıyorsunuz. Sonra Option diyor. Ona geliyorsunuz. Advanced yazıyor en başta. Ona tıklıyorsunuz. Tekrar anlatıyorum. X'e geliyorsunuz. Option'a geliyorsunuz en sondaki. Advanced en üsttekini yani açık yapıyorsunuz. Sonra yine en başa geliyorsunuz. Alta iniyorsunuz. Altın kalp var. Seçiyorsunuz. Poison diyoruz en sondaki. Yer alttakini de seçiyoruz. Poison diyoruz. Olmadı mı? Bir daha deniyoruz arkadaşlar. İksir. Bakalım sonda mı? Evet, sonda. İniyoruz aşağı. Sonra yanlış yaptım. Ha, sen değilsin. Az önce seçimi yapmıştık arkadaşlar. Üstüne basarak seçiyoruz. Poison diyoruz ve sol alta bakın. Sola bakınız. Canımız can mıydı bu? Can oluyor sanırım. Sınırsız. Bunu yiyerek daha çoğaltabilirsiniz. Videomuz bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.